Herkese merhaba, ben Ömer, Yönetim Bilişim Sistemleri 2. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben de doktor öğretim üyesi Betül Aygün. Bu videoda size bölümümüz ile ilgili bilgiler vermek istiyoruz. Öncelikle İzmir Demokrasi Üniversitesi'nin 2016'da kurulmuş bir devlet üniversitesi olduğunu belirtmek isterim. İzmir Demokrasi Üniversitesi hızla büyüyen, genç ve dinamik bir üniversitedir.
Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü 4 yıllık eğitim veren disiplinler arası bir programdır. Ben de bölümün ilk öğrencilerindenim. Bölümümüz kuruluşundan itibaren Üçkuyular'da bulunan üniversitemizin merkez yerleşkesinde faaliyetlerini sürdürmektedir.
Alanında uzman ve son derece tecrübeli bir akademik kadroya sahibiz. Öğrencilerimiz bölüm hocalarımıza her an ulaşabilir ve onlardan her konuda destek alabilirler.
Ayrıca bölümümüz farklı kurumlarla işbirliği içerisindedir. Bu kurumlar ile toplantılar organize edilmektedir. Bu sayede gelecekte yapabileceğimiz meslekler konusunda bilgi sahibi oluyoruz.
Tüm bunların yanında bölümümüzce kurulan yönetim bilişim sistemleri öğrenci topluluğu tarafından çok sayıda etkinlik düzenlenmektedir.
Biraz da bölümümüz ders planı hakkında bilgi verelim.
Bölümümüzde sistem dizaynı, teknoloji ve inovasyon yönetimi, insan teknoloji etkileşimi, veri madenciliği, makine öğrenmesi ve yazılım geliştirme alanlarına yönelik çeşitli dersler yer almaktadır.
Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünden mezun olduğumuzda edindiğimiz ileri düzey bilgi ve beceriyle bilgiye dayalı olarak iş yapan her türlü kurum ve kuruluşlarda bankacılık, sağlık, turizm, lojistik, medya, sosyal medya ve iletişim gibi kısaca bilgi teknolojilerinden yararlanılan ulusal ve uluslararası şirketlerde çalışabiliriz.
Öğrencilerimiz bu şirketlerde sistem analisti ve tasarımcısı, iş analisti, iş zekası uzmanı, kurumsal kaynak planlaması uzmanı, yazılım geliştirici, veri tabanı ve ağ sistemleri uzmanı, veri bilimcisi, iş geliştirme uzmanı ve proje yöneticisi gibi çeşitli görev ve pozisyonlarda iş bulabilirler.
Kamu sektöründe de yönetim bilişim sistemleri ile ilgili departmanlarda ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda bilişim teknolojileri öğretmeni olarak çalışabiliriz.
Erasmus ve Mevlana programları ile farklı ülkelerde eğitim ve staj imkanlarımız vardır. Erasmus kapsamında çok sayıda üniversitenin yönetim bilişim sistemleri bölümüyle anlaşmalar yaptık. Bölümümüzün anlaşmalı olduğu kurumların listesine Uluslararası İlişkiler Ofisi'nin web sayfasından ulaşabilirsiniz.
Ayrıca son sınıfta proje yönetimi dersimizde KOSGEB ile işbirliğimiz sayesinde yeni iş fikirlerimizi hayata geçirebilecek hibe desteğine sahip olacağız.
Bölümümüz ile ilgili detaylı bilgiye web sayfasından ve topluluk sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz.
Geleceğin yönetim bilişim sistemleri profesyonellerinden biri olmak istiyorsanız
İzmir Demokrasi Üniversitesi doğru tercih.
hepinizi bekliyoruz.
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 Hepinizi bekliyoruz.